Dün hisse senedi piyasalarına karışık seyir hakimdi. Yıl sonu olması nedeniyle işlem hacmi tüm endekslerde otuz günlük ortalamanın altında kalırken Avrupa'da F T S E yüz negatif ayrıştı ve düşüşle kapanış gerçekleştirdi. Amerika'da ise işlem hacminin zayıf olduğu günde yükseliş kapanış öncesinde yerini satışa bıraktı. Ekonomik veri takviminin zayıf olduğu günde günün en önemli verisi Amerika'da açıklanan haftalık işsizlik başvuruları oldu. Geçtiğimiz hafta başvurular yüz doksan sekiz binle iki yüz altı bin kişi beklentisinin altında kalırken devam eden işsizlik başvuruları bir nokta yedi yüz on altı milyonla geçtiğimiz yılın Mart ayından bu yana en düşük seviyeye geriledi. altmış üç nokta bir puanı yükselen ve beklentinin üzerinde açıklanan Chicago P M I endeksi de endekslerde yükselişi destekledi. Bugün yılın son işlem günü olması nedeniyle Amerika ve Avrupa'da açıklanacak önemli bir veri bulunmuyor. Çin'de ise Aralık ayı P M I rakamları takip edilecek. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta üç düşüşle günü dört bin yedi yüz yetmiş sekiz nokta yetmiş üç puan seviyesinde tamamladı. Nasdaq yüzde sıfır nokta on altı, Dow Jones ise yüzde sıfır nokta yirmi beş geriledi. S and P beş yüz endeksinde enerji yüzde sıfır nokta altmış sekiz düşüşle en zayıf sektör olarak öne çıkarken konut yüzde sıfır nokta otuz altı, telekomünikasyon yüzde sıfır nokta on bir ve sağlık yüzde sıfır nokta on altı yükseldi. C D S'in aşı durumuna bakılmaksızın gemi turizminden kaçınılması yönündeki tavsiyesiyle beraber turizm hisselerinde zayıf seyir gözlendi. Euro Stoxx elli yüzde sıfır nokta beş, Kakaran kırk yüzde sıfır nokta on altı yükseldi. F T S E yüz ise yüzde sıfır nokta yirmi dört geriledi. DAX endeksi günü yüzde sıfır nokta yirmi bir yükselişle on beş bin sekiz yüz seksen dört nokta seksen altı puan seviyesinde tamamladı. Zorunlu tüketim malları yüzde bir nokta üç, tercihli tüketim malları yüzde sıfır nokta otuz bir ve sağlık sektörü yüzde sıfır nokta on altı geriledi. Teknoloji yüzde sıfır nokta doksan yedi, ham madde yüzde sıfır nokta altmış sekiz, telekomünikasyon ise yüzde sıfır nokta elli bir oranında yükseliş kaydetti. Ekonomik takvimin yıl sonu nedeniyle zayıf olmasına karşın Amerika işsizlik ödeneği başvuruları geçen hafta beklenmedik bir şekilde iki yüz binin altına düştü ve varyant nedenli vaka dalgasına rağmen sağlam olan iş gücü talebini tekrardan ortaya koydu. Veri öncesinde doksan altı seviyesinin altında hareket eden dolar endeksi değerlenerek doksan altı yirmiye kadar yükseldi. Amerika hisse senedi kapanışına doğruysa doksan altı seviyesi tekrardan görüldü ve seans kapanışı yatay pozitif oldu. Amerikan doları G on para birimleri karşısında en çok Kanada dolarına karşı yüzde sıfır nokta dört civarında değer kaybetti. Beklentilerin üzerinde artan Birleşik Krallık konut fiyatları, sterlin dolar paritesi üzerinde gün içinde dalgalı bir tabloyu ortaya koydu ve parite seansı yüzde sıfır nokta bir civarında artıda sonlandırdı. Euro dolar paritesi ise gün içerisinde bir on üç seviyesini birden fazla kez test ederek öne çıktı. Destek seviyesinin korunduğu seans sonuna doğru paritede kayıplar yüzde sıfır nokta yirmi beş civarında oldu. Spot altın hazine getirilerinin geri çekilmesi ve doların değer kazanmasıyla birlikte Amerika kapanışına doğru yüzde sıfır nokta yedi civarında primlendi. Değerli metal, merkez bankalarının enflasyonla mücadele için pandemi dönemi teşviklerini geri çevirmeye başlamasıyla iki bin yirmide tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra üç yıl içinde ilk yıllık kaybına gidiyor. yirmi üç üzeri net kapanışların teknik görünüm için önemli olduğu spot gümüşte ise kazanımlar yüzde bir civarında oldu.
Küresel piyasalar yılın sonu nedeniyle düşük hacimlerde işlem görürken Amerika hazine tahvilleri çarşamba günü yükselişin ardından yüzde bir nokta elli beş ile yüzde bir nokta elli bir seviyesi arasında seyretti. İngiltere on yıllıkları yüzde sıfır nokta dokuz yüz yetmiş üç, Almanya on yıllıkları eksi yüzde sıfır nokta yüz seksen altı, Fransa on yıllıkları yüzde sıfır nokta yüz doksan bir, İtalya on yıllıkları ise yüzde bir nokta yüz altmış yediden işlem görüyor. Küresel piyasaların hacimsizliğiyle birlikte Türk hazinesi Eurobondları yatay seyretti. on yıllık hazine tahvili getirisi yüzde yedi nokta kırk beş, beş yıllık hazine tahvili getirisi ise yüzde yedi nokta yirmi seviyesi etrafında işlem gördü. beş yıllık risk primi ise tüm hafta olduğu gibi beş yüz yetmiş seviyesinden kote edildi. Şirket tarafı lokal tarafın alım ilgisiyle hazine Eurobondlarına göre daha pozitif seyrediyor. Yılın son günlerinde banka tarafındaki kısa vadeli sermaye benzeri kıymetlere olan ilgi devam ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.